Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni komisyon başkanları ve üyeler belli oldu. Kocaeli'den de dokuz milletvekili çeşitli komisyonlarda görevlendirildi. Kocaeli'den en fazla üyenin yer aldığı komisyon Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu oldu. Bu birimde AK Parti'den Saadettin Hülagü, C H P'den Mühip Kanko ve Yeşil Sol Parti'den de Ömer Faruk Gergerlioğlu yer aldı. Başkanlık sıfatı olan tek isimse AK Parti Milletvekili Veysel Tipioğlu oldu. Tipioğlu'nun Güvenlik ve İstihbarat Komisyonu Başkanı olarak seçildiği kaydedildi.
Demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma.
M H P Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı da Milli Savunma Komisyonu Sözcüsü olarak görevlendirildi.
Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
AK Parti Milletvekili Mehmet Akif Yılmaz Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu, AK Parti Milletvekili Cemil Yaman Çevre Komisyonu, C H P Milletvekili Nail Çiler Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu, AK Parti Milletvekili Sami Çakır Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi oldu.